Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel oyuncularından olan Birce Akalay'dan yeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay dans ederken fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.